Ben Tuncer Ertuğrul, Ankara Polatlı Karacaahmet Köyü'nde yaklaşık 40 yıldır çiftçilikle uğraşıyorum. Biz büyük bir aileyiz, yani şöyle ayrılmadık babadan. Eskiden babadan oğula geçip de babanın malını bölüşürler. Ben elimden geldiği kadar ayrılmamaya gayret ettim. Aileyi yöneten benim. Fedakarlıklar yapıyorum. Kolay değil bu aileyi bir arada tutmak. 3-5 senedir arpaya daha çok ağırlık verdik. Mesela yaklaşık benim 3000 dönüm arazim var. Bunun 2000 dönümünü arpa ekiyorum. Bir mahsulü bir yılda meydana getiriyoruz. Ekiyoruz, bir yıl gözüne bakıyoruz. Aynı bir çocuğa bakar gibi, yani hamilelik döneminde annenin çocuğunu doğurduğu gibi biz de toprağa atımından büyümüne, gelişimine kadar tek tek aynı çocuğa bakar gibi ilgileniyoruz. Gördüğünüz bölge toluya elverişli bir bölge. İklim şartları devamlı değişiyor. Haziran 21'inde gün dönümü olduğundan dolayı yaklaşık şurada 20 gündür bu bölgede yüreğimiz hop kapıyor, hop iniyor. Akşam saatlerinde 3'ten 5'e kadar tehlikeli bir dönem yaşıyoruz. Doğal afet gelebiliyor. 2019'da sigorta yaptırdım ben Tarsim'den. Arpalarım bayağı bir zarar gördüm. 900 dönüm yerde arazide yaklaşık %70'e yakın zarar vardı. Çok büyük bir zarar vardı. Benim yaptırmadığım araziler de vardı. Onlar heba oldu, boşa gitti. Ama Tarsim karşılığını verdi. Döngüyü sağlamak önemli. Bu çiftçilikte bir yıl kaybettiğin zaman bunun karşılığını alamazsan 5 yılda çıkaramıyorsun karşılığını. Tarsim sigortası yaptığın zaman hiç yoktan karşılığını alıyorsun ürünün. Garantiye bağlamış oluyorsun. Hayatın bir garantisi var mı? Yok ama Tarsim çıktığından bu yana ektiğin bir bitkinin garantisi var.